Artvin Merkez Hatila Vadisi Milli Parkı'nda çok güzel bir Origanum türü bu. Origanum rotundifolia. Halk arasında çayı içilen, mideye, soğuk algınlığına iyi geldiği düşünülen bir bitki bu. Origanum, kekik, işte adaçayı, bunların hepsi aynı familyadan. Buna aynı zamanda mercan köşk de deniyor bu bitkiye. Ee, sırf bu çiçek yapısından dolayı Mercanköşk ismini almış. Çok güzel görüntüsü olan, özellikle yol şevlerinde kurağa dayanıklı olan kanaatkar bir bitki bu. Artvin'de yol şevlerinde her tarafta görebileceğiniz bir bitki türü. Vatandaşlar toplayıp bunun çayını içiyorlar.